Salat namaz değildir diyen yok yokçularını kırk maddede çökertme. Kardeşim, siz hala salat namaz değildir diyorsunuz ya. Bak şimdi Kur'an'ın kendisi sizi hangi maddede yerle bir ediyor tek tek görelim. İlk yirmi madde namazın Kur'an'daki delilleri. Sonraki yirmi madde salat iddianızın çöktüğü yerler. Bu reddiyeden sonra bir daha bu konuya yaklaşamazsınız. Namazın Kur'an'daki yirmi kesin delili. Birinci, namazı dosdoğru kılın. Bakara suresi yüz on üç. Bu cümleyi duyup hala inkar edenin derdi Kur'an değil, nefsi. İki, namaz müminlere vakitli olarak yazılmıştır. Nisa suresi yüz üç. Vakitli olan ibadet türü bir tanedir. Namaz. Üçün, güneşin zevalinden gecenin karanlığına kadar namazı kıl. İsra suresi yetmiş sekiz. Allah vakti çiziyor, siz hala yok namaz yok diyorsunuz. Dördüncü, sabah Kur'an'ı şahitlidir. İsra suresi yetmiş sekiz. Kur'an sabah namazına şahitlik ediyor. Siz neye güveniyorsunuz? Beşinci, rükû edin, secde edin. Hac suresi yetmiş yedi. Rükû, secde, namaz. Bunu inkar eden kalbinin filtresini kaybetmiştir. Altı. Secde et ve Rabbine yaklaş. Alak suresi on dokuz. Yedinci, namaza kalktığınızda yüzlerinizi ve ellerinizi yıkayın. Maide suresi altı. Abdest namazın delilidir. Dua için abdest yoktur. Sekizinci, yüzünü Mescid-i Haram'a çevir. Bakara suresi yüz kırk dört. Yön zorunluluğu olan ibadet namaz. Dokuzuncu, savaşta bile onlara namazı kıldır. Nisa suresi yüz üç. Savaşta bile var. Siz barışta bile yok diyorsunuz. Onuncu Kur'an'dan kolay geleni okuyun. Müzzemmil suresi yirmi. Namazda kıraat zorunludur. On birinci. Onlar namazlarında devamlıdır. Müminun suresi iki. On ikinci. Namaz hayasızlıktan alıkoyar. Ankebut suresi kırk beş. On üçüncü. Namazları koruyun. Bakara suresi yüz kırk sekiz. On dördüncü. Sabah akşam Rabbinin adını an. İnsan suresi yirmi beş. On beş iş. Rabbine ibadet et. Hicr suresi doksan dokuz. On altıncı. Onlar namazı zayi ettiler. Meryem suresi elli dokuz. Namazı zayi etmek günah. Duayı zayi etmek diye ayet var mı? Yok. on yedi. Bana namaz kılmam emredildi. Meryem suresi otuz bir. On sekizinci. Allah'ın adı mescitlerde anılır. Nur suresi elli altı. On dokuzuncu. Namaza kalktıklarında gönülsüz kalkarlar. Nisa suresi yüz dört. yirmi. Secde edenlerden ol. Hicr suresi doksan sekiz. Bu yirmi madde namazı Kur'an'ın içine çivilemiştir. Yok yokçularının salat, namaz değildir masalinin. yirmi maddelik çöküşü. Şimdi sıkı tutunun. Her madde bir köşeye sıkıştırma sorusu içerir. Cevap yok. Kaçış yok. Kaçtıkça batacaklar. Birinci salat için abdest zorunlu. Maide suresi altı. Soru.